Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. Önümüzdeki günlerde bakalım beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerimi neler bekliyor olacak? Ee, tabii ki siz sadece kendinize uyumlu bulduklarınızı, olumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Ee, özel fal baktırmak isteyenler açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş, beni izleyen arkadaşlarım bakalım neler bekliyor. Hemen bir bakalım, hemen bir göz atalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Bugünlerde doğum günü olan arkadaşlarım var mı bilemiyorum. E, bu hafta itibariyle bu hafta sonuna kadar doğum günü olan arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim. E, happy birthday diyorum hepinize sevgili arkadaşlar. Sağlıkla, mutlulukla inşallah. E, şimdi planlanan birden fazla sürpriz var. Ee, özellikle doğum gününü kutlamaya hazırlanan erkek ya da kadın takipçilerim için bir değil, iki değil, tam beş tane arkadaşlar. Ee, hep ayrı kişilerden. Yalnız bunların içinden iki tanesi sizi cezbedecek gerçekten. Hediye olarak demiyorum, yapılacak sürpriz olarak diyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel bir, yani belki de hayatınızda yaşayacağınız en güzel doğum günü diyebilirim sevgili dostlar. Ee, bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Ee, belki birisi sevdiğiniz kişiden, eşinizden, e, diğerleri bir tanesi ailenizden, diğerleri sosyal ortamınızdaki arkadaş. Yani bir, bir yandan da e, çok duygusal anlar yaşayacaksınız. Bu kadar çok sevildiğinizi siz de bilmiyordunuz ama gerçekten çok seviliyorsunuz. E, beş farklı noktada, e, beş farklı kişiyle kesinlikle e, bu kutlamalar gerçekleşecek. Yani unutamayacağınız bir doğum günü sizleri bekliyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada ağzından böyle köpürükler saçarcasına ağız dolusu size bir sürü kelime söylemek isteyen e, bir insan çıkmış. Bir erkek. Ağzı nasıl köpürüklü biliyor musun? Kuduz gibi olmuş resmen. Resmen kuduz gibi olmuş. Sanki böyle bir yanardağ patlaması gibi patlamak istiyor. Ee, yani siz ona aslında hiçbir şey yapmamışsınız. Siz onu kızdırmamışsınız. Siz ona hiçbir şey yapmamışsınız. Hiçbir şey yapmadığınız halde e, size eğer bu kadar öfke besliyorsa e, bunda ben altında birçok şey ararım arkadaşlarım. E, şimdi bu kişiyi siz bir taraftan sakinleştirmeye çalışırken bu kişinin söyledikleriyle de bir taraftan baş etmeye çalışıyorsunuz aslında. E, bu ne kadar acıdır ki durum tam da bundan ibaret arkadaşlarım. E, evelallah onunla baş edecek güç, kuvvet sizde zaten fazlasıyla var ve mevcut. Şimdi burada Yarım ay ama tam böyle ay şeklinde değil de sanki dönembeçli bir yol şeklini almış. E, ve o ayın üstüne bastırmaya çalışan, yani o ayın doğmasını e, durdurmaya çalışan bir insan var. Çünkü gün geçtikçe e, zararına olduğunu biliyor bazı şeylerin. Yani belki zamanında o hamle yapsaydı, adım atsaydı daha güzel, daha farklı olabilirdi. Bazı şeyler için geç kalmış aslında. E, ve bu şeyler için geç kaldığı için e, şu anda e, o ayın batmasını engellemeye. Çünkü her ay battıkça bir gün geçiyor arkadaşlarım. E, o da bunu yavaşlatmak için elinden gelen engeli göstermeye çalışıyor. Ama nafile. Ok raydan çıkmış bir kere. E, ok yaydan çıkmış. E, kesinlikle e, durduramaz. Bazı şeyler gün yüzüne çıkması gerekiyorsa zamanını bekliyordur. Ama er ya da geç çıkacaktır arkadaşlarım. Şimdi bugünlerde canınız ne istiyorsa onu yapmak istiyorsunuz. Yani birden fazla yapmak istediğiniz şey var. Ee, aslında hani kimse sizi engellemeden, kimse sizi durdurmadan, e, kimse sizin hayatınıza ambargo koymadan e, bunları yapmak istiyorsunuz. Yani canınız ne istiyorsa, özellikle akşam saat yediden sonra. E, gerçekten e, sizin için unutulmaz anlar oluyor. Yani belki de bu yaz sizin için çok farklı. Belki yalnızsınızdır, bunu özlemişsinizdir. E, belki yalnızlıktan sıkıldığınız için hayatınıza renk katacak olan o kişiyle bu yazın nasıl geçeceğini anlamayacaksınızdır. E, yani buna bağlantılı olarak e, akşam yediden sonra olan zamanlar e, sizi gerçekten çok mutlu ediyor. Yani o saatleri aslında iple çekiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kafa dinleme, sakinlik açısından baktığımda e, tam da sizin saatleriniz diye düşünüyorum. Burada çok uğurlu bir insan var. Adında ya da soyadında U harfi var. Adında ya da soyadında U harfi. Resmen yanında at nalı çıkmış arkadaşlarım. E, bu U harfi olan kişi benim bu falımı izlediğiniz andan itibaren önünüze gelecek olan, çıkacak olan ya da iletişim kurduğunuz kişilerle acayip bir şekilde bir anlaşma yoluna varacaksınız. E, bu anlaşma yolundan sonra U harfli olan kişiler e, gerçekten uğurlarının, şanslarının yaver gittiğini ve üzerinde olduğunu bir kez daha anlamış olacaklar. E, çünkü neden söylüyorum? Burada birden fazla U harfi çıkmış arkadaşlarım. Yani nereden bakarsam bakayım çok şanslı bir dönemde, uğurlu bir dönemdesiniz. İnşallah güzel bir şekilde e, kendi aleyhinize bunu çevirirsiniz. Karınca yuvası çok berekettir ama e, birden fazla karınca olduğu için e, aklınıza benziyor bu sizin beyninize, kalbinize ve ruhunuza. E, birden fazlayı, birden fazla olay ve konuyu düşünerek kendinize ağırlık verdiğinizi düşünüyorum.
Ee, yani bunlar ne zaman bitecek? Tamamen hayatınız ne zaman huzura erecek, feraha erecek? Mutluluğu ne zaman yakalayacaksınız? Ee, yani bu sıkıntılar devam mı edecek diye soran arkadaşlarım. Ee, her zaman söylüyorum, bu sıkıntılar asla devam etmeyecek. Ee, çünkü biri biterken öbürünün başladığını biliyorum. E, araya da şöyle güzel şeyler olsa sizi birazcık motive edecek bazı şeyler olacak da e, ne yazık ki olmuyor. Ama ben e, şu önümüzdeki birkaç günü de bir atlatın. Bazı şeylerin ters etkisini görebilirsiniz. E, yani yapmak istediklerinizle alakalı tam tersine sonuçlanıyor olabilir. Şu birkaç günde atlatmanızı e, tercihen düşünüyorum. E, eğer atlatırsanız tamamdır sizin için. Zaten bugüne kadar yıkılmadıysanız bu saatten sonra da sizi hiç kimse yıkamaz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Burada uzun boylu, böyle çenesi sivri, burnu birazcık böyle büyük gibi geldi bana. Erkek çıkmış. Ee, bu erkeğin yanında iki tane kadın var. Ee, bu erkek bulunmaz Hint kumaşı olduğunu zannediyor. Aslında bulunmaz bir Hint kumaşı değil. Ee, bu iki kadın resmen peşinde pervane. Yani iki kadın arasında kalan erkek takipçilerim. Yalnız sularda yüzüyorsunuz. Ee, bunu neden söylüyorum? Önümüzdeki günlerde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ee, gittiğiniz yol yol değil, yanlış hamleler yapıyorsunuz. Yanlış kişilerle görüşüyorsunuz. Ee, bu kişilerin hayatında bağlı bulundukları kişiler var. Evli midir, nişanlı mıdır, yoksa başka sevgililerim var bilemiyorum. Belki de siz bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Ee, ama yaptığınız şey tek eşliliğe uymayan bir durum. Yani lütfen tek eşliliğe uyun. Tek eşliliğe uyun arkadaşlar. Yani bu zor bir şey değil. Şimdi karşınızdaki kadının da üç tane dört tane kişiyle görüştüğünü düşünsenize. Bunu kabul edebilir misiniz? Bunu ister misiniz? İstemezsiniz. O zaman empati yaparak düşüneceksiniz. Kimse böyle bir şeyi kabul etmez arkadaşlarım. Hiç kimse. Hadi bakalım. Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Tabağımız da maşallah oldukça yoğun. Çünkü oh maşallah buradaki şey, güçlü kuvvetli kuşa bakın. Resmen kanatlarını açmış, hanenin üstünde bir kuş bakışı bakıyor haneye. Kuş bakışı bakması güzel. Zarar vermediği sürece sizin hanenizin üstünde oluşu, sizin hanenize gelebilecek olan kötü gözleri, nazarları bertaraf edeceğini gösterir. Bu çok güzel bir şey. Yalnız burada bir erkek evlenmeye niyetlenmiş, evlenmeye kalkışmış. Bakın bu kişiyle olduğu günden beri iki yakası bir araya gelmiyor. Ailesi kesinlikle tepkili, istemiyor.
Evlenmesini, o bayanla görüşmesini kesinlikle istemiyor. Onları bazen ikna ettiğini düşünüyor fakat edemiyor. E, yani e, belki yaşının genç olduğunu ya da daha önünde çok günler olduğunu ya da bir iş, düzenli bir işi olması gerektiğini söyleyen ailesine şu anda yanındaki bayana güvenerek cesaret almaya başlamış. Yani ailesini cephe almış. Bu durum en kısa sürede çözüme kavuşacak. Bu erkek size gelip özür dileyecek. Çünkü bu kadın bunu bırakacak. Bu kadınla bir sonunun olmayacağını er ya da geç yavaş yavaş zaten maymun gözünü açmaya başlamış. Bugün yarın da zaten e, bu sonlanır. Ailesi rahat eder. En azından bu erkek de rahat eder. E, çünkü ne olursa olsun bir kadın ya da bir erkek yüzünden aileye cephe alınmaz. E, muhakkak ki onlar bir şey diyorsa haklı bir tarafları vardır arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.